on birinci Almanca yazılı hazırlık dersine hoş geldiniz. Kaynağımızı bu ders için gördüğünüz bu web siteden bulabilirsiniz. Bunun için web sitede indirebileceğiniz bir doc datay var. Onun linkini size açıklamalar bölümünde veriyorum. Toplam sekiz sorudan oluşuyor bu ders. Bu soruları bu derste cevaplıyoruz. A sorusunda ev çeşitleri var. Mesela örnek veriyorum, tek katlı evler var, apartmanlar var, tek aileli evler var. Bunun gibi bu konuda hakim olmanız gereken kelime hazinesini soruyor bu soruda. Gördüğünüz gibi bu boşlukları doldurmanız gerekiyor. Ben size cevabı şimdi veriyorum. Bu özellikle Haus ile biten kelimelerin kesinlikle artikelleri das olacak. Bunu da söyleyelim. B sorusunda edatları bilmeniz gerekiyor. Hangi edat boşluğa gelmesi gerekiyor? Bunun için bu soruyu cevaplayabilmek için wo, wohin konusuna hakim olmanız gerekiyor. Bununla beraber akusatif, datif konusunu bilmeniz gerekiyor ve ayrıyetten edatlar konusunu bilmeniz gerekiyor. Bunun için benim derslerim var. Özellikle edatlar konusu hakkında iki tane çok güzel hazırlanmış dersim var. Linkini vereceğim. Bu soruyu cevaplayabilmek için wohin ile wo arasındaki farkı bilmeniz gerekiyor. Wohin yani nereye diye sorduğunuzda akusatif kullanmanız lazım. Bir şey nerede diye sorduğunuzda datif kullanmanız lazım. Bunun içinde bir nesnenin bir yerden bir yere hareket etmesinden anlıyorsunuz. Akusatif mi, datif mi diye. Bu sebepten fiile dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi cevabı veriyorum. Ich gehe ins Kino. Nereye gidiyorum? Sinemaya gidiyorum. Hareket ediyorum yani bir yerden bir yere gidiyorum. Ich lege das Buch auf den Tisch. Yine nereye koyuyorum kitabı? Bir yerden alıp masanın üstüne koyuyorum. Tekrar akusatif. Meine Freunde gehen in die Schule. Aynı yukarıdaki örnekteki gibi gitmek.
Tekrar burada da akusatif kullanacaksınız. Ve das Buch steht auf dem Tisch. Burada datif kullanıyoruz. Çünkü kitap masanın üstünde. Bir yerden bir yere hareket etmiyor. Stehen fiiline dikkat ederekten bu soruyu cevaplayabilirsiniz. Stehen kelimesi duruyor. Kitap nerede? Masanın üstünde. O sebepten datif kullanıyorsunuz. Datif olduğunu da dem artikelinden anlıyoruz. Geçelim C sorusuna. Boşlukları im ya da in der ile doldurursunuz diyor burada. Buyurun siz yapın. Ben size biraz vakit veriyorum. Siz dersi durdurup devam edebilirsiniz. Ben şimdi cevapları veriyorum size. Meine Eltern schlafen im Schlafzimmer. Benim velilerim yatak odasında uyuyor. Meine Mutter kocht in der Küche. Annem mutfakta yemek yapıyor. Mein Vater arbeitet im Arbeitszimmer. Benim babam çalışma odasında çalışıyor. Wir baden und duschen im Badezimmer. Biz banyoda yıkanıyoruz ve duş alıyoruz. Wir sitzen und sehen fern im Wohnzimmer. Biz oturma odasında oturuyoruz ve televizyon izliyoruz diyoruz burada. Bu cevaplara nasıl geldik bir bakalım. Buradaki önemli dikkat etmeniz gereken yer arkadaki nesneler. O nesnelere dayanaraktan, o nesnelerin artikellerine dikkate alaraktan im mi in mi geliyor onu bileceksiniz. Bizde dört tane artikeli das olan kelime olduğu için dört tane im var. Küche feminin olduğu için in der kullanıyoruz. Bunun sebebini anlatıyorum. Bakın şimdi. Ne dedik? Im veya in der arasında seçim yapmak zorundaydık. Die Küche'de in der kullandık. Das Zimmer kullanıyorum ben. Çünkü geri dönüp baktığımızda burada gördüğünüz kelimelere, burada gördüğünüz kelimeler ek kelimelerdir. Bakın Schlafzimmer, Arbeitszimmer. Bu ek kelimelerde siz her zaman bu ikinci ve son kelimenin artikelini kullanmanız gerekiyor. O sebepten bütün bu gördüğünüz bu kelime, bu da arkasında Zimmer'le bitiyor. Hep bu dört tane kelimenin artikeli das. Bu sebepten das Zimmer'i kullanıyorum ben kısaltma olarak. Das Zimmer'de im kullandık. Bunun sebebini açıklıyorum.
Çünkü bunu bu şekilde kullanıyoruz. In der kalıyor ve im'i birleştiriyoruz. İ ile M harfi. Ve bu im oluyor. Bu sebepten im mi in mi diye siz her zaman düşünmek zorundasınız. Neye bağlı olarak seçtik bunu? Bunlara bağlı olaraktan. Hepsi de datif. Yalnız datifte femininin çekimi farklı oluyor. Neutrum'un çekimi farklı oluyor. Arkasında dem mi? Öndeki artikel dem mi veya dem mi diye ona göre seçiyorsunuz ve bu sebepten de böyle bir karar vermek zorunda kalıyorsunuz. Sonuç itibariyle hepsi de datiftir. Datifte yalnız genusuna dikkat etmeniz gerekiyor. Maskulinum, Femininum, Neutrum. Der, die, das. Devam ediyoruz. Bu çok kolay. Burada bilmeniz gereken kelimeler var. Kelime hazinenizin geniş olması gerekiyor. Size hemen cevabı veriyorum. Burada hell, burada aydınlık veya açık, schön, güzel, eng, dar, klein, küçük. Devam edelim. Karanlık, dunkel, uzun, lang, pratik. Pratik Almanca'da nesne veya sıfat olarak kullanılmış. Praxis veya praktisch, büyük ise groß. Burada dikkat etmeniz gereken groß, scharfes S dediğimiz bu harf kullanılması gerekiyor. Çünkü uzatıyoruz bakın O'yu. S'nin öndeki harfi uzatarak söylüyoruz. Groß, groß demiyoruz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu soruda bilmeniz gereken bu kelimeler, bunların ne olduğunu bildiğinizde bu soruyu cevaplayabilirsiniz. Ev çeşitleri hakkındaki kelime hazineniz. Burada size bu kelimeler verilmiş. Arkasından da cümleyi tamamlamanızı bekliyorlar. Bu kelimelerin ne olduğunu bildiğinizde arkasındaki cümleyi tamamlayabilirsiniz. üç ile başlasak eğer mesela Bauernhaus desek, Bauernhaus köyde yaşadığımız köy evleri ve köyde genelde çok hayvan olur. Bu durumda üçe C diyelim, bulduk. Ve devam edelim. Kann nur eine Familie leben dediğimizde eine Familie Einfamilienhaus'ta yaşayabilir. Bu durumda beşe A dedik.
Ve devam edelim. B'de hat viele Stockwerke. Çok katları var diyor. Ve çok katı olan ev ancak Hochhaus olabilir. Bu durumda Hochhaus'a B diyoruz. Ve Wohnmobile baktığımızda können die Menschen ihren Wohnort leicht wechseln. Yani yaşadıkları yeri, bulundukları yeri kolaylıkla değiştirebilir diyorlar. Bu durumda Wohnmobil doğru cevap olmuş oluyor. iki D. Kaldı bizim elimizde. Es ist für Rentner praktisch Bungalow. Bungalow da E. Bungalov denilen evler genelde tek kat, çok basit yapılmış tek katlı evler. Cevabımıza bakalım bu durumda. Der Bungalow ist für Rentner praktisch. Praktisch kelimesini önceden öğrenmiştik zaten, biliyorsunuz, pratik. Yani Rentner'de emekli. Bungalovlar emekliler için çok pratik diyoruz burada. ikide Mit Wohnmobil können die Menschen ihren Wohnort leicht wechseln. Wohnmobil ile insanlar bulundukları, yaşadıkları yeri kolaylıkla değiştirebilir diyoruz. Üçüncü cümle, Im Bauernhaus können die Menschen viele Tiere haben. Köy evlerinde insanlar birçok hayvan bulundurabilir. Dördüncü cümle, Das Haus hat viele Stockwerke. Apartmanın bir sürü katları var diyoruz. In einem Einfamilienhaus kann nur eine Familie leben. Bir ailelik evlerde tek bir aile yaşayabilir diyoruz. Burada devam ediyoruz. Was passt? Burada da tekrardan kelime hazinelerimiz var. Küche'yi bilmeniz gerekiyor. Bunları zaten öğrendik. Zimmer'le alakalı. Ve bunları da biliyoruz. Uyumak, yemek pişirmek, çalışmak ve televizyon izlemek. Şimdi bunların cevabını size veriyorum. Dikkat ediyorsunuz. Mutfakta yemek pişiriyorum. Ich koche in der Küche. Bu durumda böyle kochen B. Başka renk seçelim. Sarı seçelim. Ich arbeite im Arbeitszimmer. Çalışma odasında çalışıyorum diyoruz. Tabii ki C'yi kullandık. Başka renk alalım.
Yeşil alalım. Ich sehe fern im Wohnzimmer dersek eğer kolaylıkla bunu da bulduk. Çünkü oturma odasında film izlenir ve de yatak odasında da uyunur. Başka bir renk alalım burada. Mavi alalım. Schlafen de sonunda buraya geldi. Ich schlafe im Schlafzimmer çok mantıklı. Yani schlafen'e A dedik. Böylece bu soruyu da cevaplamış olduk. Devam ediyoruz. G. Was machen wir mit unseren Körperteilen? Burada yüzde olan organları bilmeniz gerekiyor ve onlarla ne yapılabilir? Mesela riecht man. Man derken burada üçüncü kişiden bahsediyoruz. O yüzden çekimi riecht oluyor. Er, sie, es'in çekimini kullanacaksınız. Üçüncü kişi. Riechen, kokmak. Spricht, üçüncü kişi. Sprechen'den geliyor. Sprechen, konuşmak. Sieht, üçüncü kişinin çekimi. Man var ya çünkü. Sieht, sehen. Sehen, neyle görüyoruz? Ve isst, yine çekimini görüyorsunuz burada. Essen'den geliyor. Neyle yiyoruz diyoruz. Şimdi cevaplarını veriyorum. Mit der Nase riecht man. Burun ile koklanır. Burun ile koklanır. Koku alınır veya. Spricht man hem ağız mit dem Mund hem de Zunge ile. Sieht man mit den Augen. İki gözde kullandım. Çoğul kullandım burada. Mit den Augen sieht man ve mit dem Mund isst man. Mit den Zähnen beißt man, ısırıyoruz dişlerimizle veya mit den Zähnen kaut man. Beißen'i diyeyim ben, söyleyeyim size. Beißt man, ısırıyoruz ve kaut man, çiğniyoruz. Kaut. Böyle bu şekilde. Devam edelim. Son sorumuza geldik. Beantworte die Fragen. Şimdi bu soruları cevaplamamız gerekiyor. Başlayalım. Wo wohnst du? Was für ein Haus? Yani nerede ikamet ediyorsun? Nerede yaşıyorsun? Ve parantez içinde nasıl bir evde yaşıyorsun manasında diye bildirmiş. Bizim konumuzda evlerle alakalı olduğu için kelime hazinemizde bunlarla alakalı.
Ich lebe in einem Einfamilienhaus. Tek ailelik evde yaşıyorum. Ich lebe in einer Wohnung. Dairede yaşıyorum. Im Hochhaus diyebiliriz burada ek olaraktan. Çünkü kelime hazinemiz bizim evlerle alakalı olduğu için o yüzden böyle bir cevap bekleniyor. Ich lebe in einer Wohnung im Hochhaus. Bakın bu im'i zaten önceki soruda öğrenmiştik. Niçin im kullanmamız gerektiğini. Ich lebe in einem Hochhaus. Burada da görüyorsunuz ki M kullanıyoruz. Çünkü Haus'un artikeli das olduğu için çekimi bu şekilde yapılıyor. Yani in einem bir tane apartmanda yaşıyorum veya im Hochhaus bir apartmanda yaşıyorum. Okay? Burada kullanılan burada kullanılan ki bestimmter Artikel, burada kullanılan unbestimmter Artikel olduğu için bu ikisini birleştirmeden bu şekilde de kullanabiliriz. Bunu da öğrenmiş olduk. Devam edelim. Wo möchtest du leben? Nerede yaşamak istiyorsun? Bir tane büyük şehirde mi? In einer Großstadt oder auf einem Dorf veyahut bir köyde. Ve buna da aynen bu şekilde kolaylıkla cevap verebiliyoruz. Ich möchte. Çünkü soruyor ya wo möchtest du diye. Bu yüzden du, ich diyeceksiniz. Möchte'ni de direktmen alabilirsiniz. Ondan sonra artikellerine de dikkat etmeniz gerekiyor ve prepozisyonuna in einer, burada gördüğünüz gibi Großstadt veyahut tekrar ich möchte diyorsunuz. Çünkü sizin hakkınızda soru sorduğu için siz cevaplıyorsunuz, ich diyorsunuz. Auf einem Dorf. Burada da bunu kullanacaksınız. Yani aslında soruyu okuduktan sonra cevabını da otomatikmen okumuş oluyorsunuz. Wie ist deine Wohnung? Senin dairen nasıl diye sorduğunda nasıl cevabına her zaman bir sıfat bulabiliriz. Çok basit. Meine Wohnung ist. Çünkü burada deine dediği için meine dememiz lazım. Burada diyor senin, senin dairen nasıl? Biz diyoruz benim, benim dairem. Meine Wohnung ist. Bakın burada da ist diye soruyor. Bu da aslında sorunun içinde cevabı var diyebiliriz. Meine Wohnung ist. Arkasından sıfatları sayarsınız. Klein, küçük. Sauber, temiz. Kalt, soğuk. Warm, sıcak.
Groß, büyük. Mesela bunun gibi cevaplar verebilirsiniz. Alırsınız on iki puanınızı, atarsınız cebinize. Devam edelim. In welcher Stadt lebst du? Hangi şehirde yaşıyorsun? Buna da şöyle bir cevap verebiliriz. Ben büyük bir şehirde yaşıyorum. Ich lebe in einer Großstadt veya ich lebe in Dornbirn. Veyahut direktmen şehrin ismini de verebilirsiniz. Ich lebe in Dornbirn, ich lebe in Bregenz, ich lebe in Feldkirch veya İstanbul'da yaşayanlar ich lebe in Istanbul. Ya siz nerede yaşıyorsunuz? O cümleleri yazın, e, yorumların altına. Ondan sonra bakalım bu dersi hangi şehirler izleyenler olmuş, merak da etmiyor değilim.